Yoğun başlatılıyor.
Harbiden gelmedi.
Gelir oğlum.
Ne geldi?
Tamam.
Aynen geldi abi.
Bir canlı yayın link alsanıza.
Geldi.
Al kanka.
Okey.
Evet arkadaşlar, bir like geldi. Çok teşekkür ederiz bir like için.
Like'ları coşturalım.
Sıva Person gelmiş reis. <laughs>
Oğlum bugün yüz, yüz like geldi.
Like'lara bakın.
Aynen abi. Efsaneydi ya.
Orkun kendi, ha,
Kim dislike attı? A- Kesin to Bros'un atmıştır. Person.
Bence de. Bence de.
Yemin ederim ben like attım.
Kendininkini yapmasam olur mu?
Tamam, başka kimse yok.
Ben like atıyorum tam tersine.
Ben de like to Bros'un atmıştır.
Kesin Ben like attım abi.
I will.
Yalan atma lan.
Ya inanmazsa inanma.
Bir dislike attı şerefsiz.
Ben like atıyorum tam tersi.
İki kişi dislike atmış.
Ya sen atıyorsun işte. Görevde bak.
Aha ama.
I will.
Yalan atma lan. Yalan söylüyor. Bir dislike.
Ya inanma.
<laughs> Sen atıyorsun. Kimi kandırıyorsun lan?
Aa,
Yavra. Söylüyor.
kullanıcı.
Dislike.
Cat kırk üç geldi.
Aynen.
Ve kaç kişi izliyor?
Gelecek.
Bir.
La Orkun, o hesaplardan ben like'lıyorum lan.
Bir kullanıcı izliyor.
Oğlum Orkun, o ben o hesaplardan like'lıyorum. Karışma sana. Orkun sağ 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 sağ.
Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi.
Adam geldi, adam geldi.
Oğlum Orkun, o ben o
Kullanıcı izliyor.
Merhaba.
hesaplardan like'lıyorum.
Tamam. Sağ gececiler Naz. Eğer kim gelmiş? Kim geldi?
Cat kırk üç.
Gel canlı yayını paylaşın.
Two person please.
Person chatte çok kimse yazma.
Sana ne?
Adam
Ne zaman abone gelecek bekle.
Ne demişsin? Tarafından yasaklandı.
yapma lan, yazık. Vay, nereye bakıyor?
Şu anda face atıyor.
Oğlum yayına bir şey oldu?
Yok, bir şey olmadı yayına.
Ay olmadı. Bir kullanıcı yazıyor. Bu ne oğlum?
Kaç kişi izliyor böyle şu an?
Bir kişi gözüküyor bende.
Bende de.
İki kişi olduk.
Evet, on kişi gelsin.
Meğer modlar sayılıyor mu? Modlar sayılıyor mu?
Hayır, sayılmıyor.
üç kişi. Beyler on kişi olsun. Premium çekisi var.
Doğru.
Beyler kelime vereceğiz. O bir on kişi olsun, on kişi de kelime.
Kelime için aşağıdaki kanallara abone olmalısınız arkadaşlar.
Aynen aynen. on kişi de kelime. dört kişiyiz. on kişi de kelime.
Bakalım arkadaşlar şimdi. Kapatalım bence yine kanka. Kimse gelmiyor.
Ben biraz biraz bekleyelim. Chat'ten bir şeyler yazsa.
Beyler çekiliş bu canlı yayında mı yapıyoruz?
Hayır. Ne? Beyler var ya, bazı akıllı arkadaşlar var ya, abonelikten çıkıyor.
Aynen.
Ulan niye, niye yaptın oğlum?
Kanka sana atacağım çünkü yayını kaldıracağım.
Facebook'tan.
Şimdi kan şimdi kanka yapabil kasabileceğimiz aboneleri kasalım.
Ben kanka. Hmm.
Ben kelime
Kanka biz Minecraft maraton yapmayı düşünüyoruz. Değil mi O- Ozan kanka? Değil mi Ozan?
Efendim?
Minecraft çekiliş bir maraton yapacağız. Beyler.
Ve arkadaki ses kimden geliyor?
Benden gelmiyor.
Benden de gelmiyor. Baturay'dan mı geliyor?
Bir, bir susun, bir susun.
Hayır.
Ozan, Ozan'dan geliyor.
Ozan'dan mı geliyor?
Arda'dan geliyor.
Arda'dan geliyor. Arda'dan geliyor abi.
Yemin ederim ses bana da geliyor.
Arda'dan geliyor.
Adam
Bir
Orkun sas.
gel.
dakika, Baturay'ı bir atıp geri ekleyeceğim.
Hayır oğlum.
Tamam, Baturay'dan değil, ışığı bir atıp geri ekleyeceğim. Işıktan.
Sas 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 sas.
Adam geldi, adam geldi.
Adam geldi, adam geldi.
Hemen geliyor Arda.
Oğlum Orkun abi.
Işık senden. Bak şu anda kapattım.
Biliyoruz oğlum.
Abi ışıktan geliyor.
Ya yirmi iki kişi, yirmi iki kişi.
Oyun mu oynuyor oğlum? Anladım.
Ya ne yirmisi Baturay?
Hayır.
Ya on kişi
Çapulcu tamam, çapulcu geldi, çapulcu. Direkt sana veriyoruz. Ee, çapulcu hepimiz abone ol.
Hayır.
Çapulcu al kanka, adam yok. Dur beş kişi olduk beyler.
Hayır.
Çapulcu adam topla. on kişi de kelime. Kelime.
kelime veriyorum.
Hayır hayır kanka.
Hayır, on kişi de kelime. Ya da ver kelimeyi Ozan.
Verdim.
Kelime ne?
Verdim.
Baturay spam yapma.
Ya
Baturay spam yapma. Kelime bal baluk ekmek. Link at. Baluk ekmek. Baluk bu kanala aboneyim. Baluk ekmek. Baluk ekmek yap.
Balık.
Çok, çok ayıp, çok ayıp.
Tam çapulcu kazandı abi.
Neyse.
Kim aboneymiş? Orkuni abone beyler, bana abone.
Herkese
Vay
Panda Reis kazandı.
abone.
Panda Reis kazandı.
Panda Reis.
Panda Reis.
Valla Panda gene geldi.
Panda Reis var mı? Reis.
Var.
Vay reis.
Reis ya.
Orkun abone.
Hep burada.
Arda mal mısın?
Balık ekmek. Her şey kazandı beyler. Çapulcu kazandı. O daha önce yazdı.
Yazmadı ki.
Çapulcu yazmadı ki abi.
Çapulcu yazdı. Çapulcu yazdı. Balık ekmek bende gözüküyor.
Yazmadı.
Bende gözüküyor. Beyler bana. Beyler balık e- bende
Link at yazdı.
Ben sus dur bak bakıyorum bakıyorum.
gözüküyor.
Ben yazdım balık ekmek.
Yazmış yazmış beyler yazmış.
Ha
Abi sus.
Yazmış oğlum, çapulcu kazandı.
yazmış, aynen yazmış.
Çapulcu hep açıklama kıs açıklamadaki e, şeylere abone ol.
Kapıcı.
Hepsine ab abone ol açıklamadaki. Çapulcu abone ol çapulcu.
Çapulcu.
Bak hakkın gidiyor yoksa.
Herkese
Panda Reis burada mısın?
Orkun sana abone olmuş.
Çapulcu yaptım bir. Bana olmuş.
Orkun sana abone olmuş. Bakıyorum.
Çapulcu hakkın gidiyor iki. on.
Orkun'a abone.
dokuz. sekiz. yedi.
Oluyor musun? Bekleyin, oluyor musun?
Tamam.
Aba abone getirmesin mi? Bekle olsun.
Abone.
Her zaman buradayım reis. Panda.
Hepsini oldum. Bakalım. Hepsini olmuş mu? Hepsini olmuş mu? Ee, Orkun iyi olmuş.
Çok
Puan da olmuş.
Ozan iyi olmuş.
Puan da olmuş.
Baturay olmuş. Aynen olmuş beyler. Getirin.
Getiriyorum ben.
Getirin beyler. Bak Çapulcu şu anda senin bu kadar abonen var. Doğru mudur kardeşim? elli dört abonen var.
elli beş.
elli beş. elli altı.
elli yedi.
Artıyor. elli yedi oldum.
Bakısın kanka.
Ne yapalım?
Orkun'a böyle bir şey oluyor.
Yayından, yayından mı bakayım?
Çapulcu adam topla çapulcu. Çapulcu adam topla.
Neyse beyler. Ben kapatacağız az sonra.
Aynen yayından sonra aynen yayını kapatırız üstüne.
Biliyorum kanka. Ya da kapatalım şimdi.
altmış iki oldun çapulcu.
Abi link verin diyor. O site ne diyor?
Site, siteye veremiyoruz bile.
Oğlum görmüş. Yazıyor.
Siteye
elli dört.
Yeter abi ya.
veriyorum.
altmış beş yapın bırakın.
Panda Reis, Skype'ı ver, sen ararım konuşuruz. Çağır.
altmış beş yaptım ben de Sertan, altmış beş yaptım. altmış altı oldu, tamam tamam bitti. altmış altı yaptık çapulcu seni.
Tamam, kusura bakmayın. Ee,
Beyler bugünkü yayın bu kadar, bitirelim ışık yayını olmazsa.
Aynen.
Abi gelen yok ya, bitirelim aynen.
Bitirelim.
Hadi beyler Allah'a emanet olun, yarın on sekiz sıfır sıfırda Panda. Bunu da ekleyeyim. O aynen ben de ekli Panda Reis on sekiz sıfır sıfırdan. Hadi beyler.
Kapıyor musunuz canlı yayını?
Aynen.
Hı?
Evet. Hadi spam yaptım abi, kapıyorum ben. Pus. Bye bye, pusudayız her zaman.
O site güzel.
Adamsın adam.